Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuzuncu bölümle devam ediyoruz. Biz e, fark etmedim ama arkadaşlar kardan adam yapmışlar. <laughs> Neyse, şimdi dışarısı sabah dokuz ve eksi dört derece. Bu sıcaklık mevzu can sıkıyor. Şey, elbise mevzusu daha doğrusu. Akacığım onu boş ver, sen şuraya gel, şunları yap ya. Şunları yapsan lütfen. Bizim şu araştırmaya bir bakmamız lazım. Burada e, C P U bitirmek üzereyiz. Şurada önemli şu chemical clothes dedi. Bu bizim kıyafet. Hatta şunu şöyle yapalım. Bunu önceleyelim. Hatta bunu da önceleyelim. Şu müthiş işimize yarayacak. Ondan sonra C P U vesaire onlarla uğraşalım. Nerede ihtiyaçlarımız? Şurada ve şurada. Evet. Onları öyle alalım. Ee, şimdi şu gece görüşü fazla almıyormuş. Hmm. Evet. Gece gözlüğü o işe yarıyormuş. Bench press'te ne yapılıyor? Bir şey değil şu anda. Hmm. Bunu, onu da şu anda gündeme almayalım. Evet. Bunun için bunu bulmamız için deri bulmamız lazım. Deriyi de üretiyoruz aslında cihazlarımızla. Onlar öyle bir dura koysunlar. Bu ne bekliyor? Rakka bu ne bekliyor? Öyle hızlanma. Oyun kendi kendine hızlanmış. Oyunun canı sıkıldı herhalde. Bu neymiş? Batarya. Evet. Batarya da bekliyor. Bataryada eksiğimiz işte bu demir çubuklarımız. Ha, deminki incelediğimiz şey Humming Fly diye bir böcekmiş. Tamam, onu geçtik. on sekiz tane yemek herhalde bulduk. Bir tane daha bebek geldi galiba. Oo, yaşasın. Yaşasın diyeceğim de ama yok. Bebek daha herhalde. Hı? Evet. Veggie Leather dediği olayı yaptık. Süper. Burada Bu olduğuna göre biz kıyafet dikeceğiz. Kıyafet için de Rakan'ın neydi derdi ona bakalım kıyafetlerde. Ayakkabılar. Önce bir ayakkabılara el atalım, atmaya çalışalım. Önce ayakkabılara şapka. Ha, buradalar. Bunun için bu olabiliyor. Evet. Ama summer shoes diyor. Biz kıştayız. Dolayısıyla olmadı o. Evet, bu. Bunun için işte maalesef henüz o tekstil zımbırtısı yok. Bunu yapayım desem de on tane gibi yapamayacağım. Niye? Çünkü nesi yok. Nesinin olduğunu söylemiyor ama ben nesinin olmadığını biliyorum. Şunlar yok. Bunda fena tıkandık yalnız. Bu adamlar burada mutsuzluktan çıldıracaklar. Bu olayı bir an evvel çözmemiz lazım. Şu uzakta bir hayvan bulup da onu bir indirelim aşağıya. Burada dört tane varlar. Şu bizimkilerin önünde olmasın, ayıp. Şunu bizim en iyi avcımız hangisi? Bunu Hunt lütfen diyelim. Bakalım kim bunu avlayacak? Avcılığı kime verdik acaba? Hiçbiri ilgilenmedi. Brewing. Yani bire yapabilir hale geldik. O da buğday istiyor. Ya kardeşim buğdayımız yok şu anda. Niye anlamak istemiyorsunuz? Şu anda buğdayımız yok. Bizim av işleriyle uğraşan arkadaşımız kimmiş? Hunt. Kenmiş. Olmazsa da Nova ile Jack'e bakacağız. Onun Jack'e git diyelim. Şunu bir avla diyelim. Benim ete ve deriye ihtiyacım var. Hadi yemek konusu neyse de of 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 of. Ken'in de durumu durum değil. Bu da durumu durum değil.
Evet, Ken bakalım. Avlarken ortalığı umarım batırmaz. Hayvanları bize düşman etmez. Hop. Ben ateş etti. Hadi bakayım Ken. Süper. Gel bakayım buraya Ken. Adamı öldürmekle olmuyor işler. Bunu bir zahmet bana e, işle. Derisi, eti, her şey lazım bana bunun. Size kıyafet yapacağız. O ayakkabılar için deri lazım. Neyle yapayım değil mi? Evet Raka, sen neredesin? Raka, Raka sen onu yapıyorsun da bir dakika. Güzel hoş da senin yapacağın işler var mı sağda solda? Aslında var yani. Aslında var. Neyse. Şunu biz bir yıkma emri verelim şunlara. Öyle. Tamam. Bak onlara gider. Sonra gider tabii. Evet. Nova. Ken nerede? Ken kasaplık yapıyor. Aman derisine dikkatli sıyır. Ayakkabı yapacağız onlardan. Süper. Şimdi onları bir zahmet al bakayım. Bu ne? Deriyi bıraktı adam, ete götürüyor. Ya, ayıp bir şey. Oğlan ne yapıyormuş? Transporttaymış. Nova ne yapıyor? Yemek yapıyordur eminim. Yok, yemek yiyormuş. Bırakla gözlem yapıyormuş. Evet. Bu deriyi burada bırakamayız arkadaşlar. Tam bunu yemek yiyecek zamanı ya. Hayret bir şey. Nova nerede yiyorsun o yemeğini sen? Tamam, iyi. Aferin sana. Öyle Nova, bunu al bakayım. Bunu taşıman lazım. Onu taşıyacaksın çünkü ben onunla ayakkabı yapacağım dediğim gibi. Bak adam üst baş en ihtiyacımız olan şey. O onu yaparken şu yemek menümüze de bir bakayım. Bizim etten yapabileceğimiz güzel şeyler var mı? Hiçbir şey kalmadığı için bu sebze çorbasıymış. Heh, işte burada. O et gelince en azından bunu yaparsınız. Şu anda stoklarımızı et girmesini bekliyoruz.
Ha yani heh, tamam bak. Evet aynen öyle, et çorbası. Bunu bir numara yükseltelim. Bir an evvel et çorbamızı yapsınlar. Öyle ve şöyle, tamam. Arkasından da sebze şeysini yapalım. Onda limiti ulaşmış. Ötekiler için maalesef yeteri kadar kaynağımız yok. Şimdi Ken uyumaya gidiyor. Nova nerede? Ha, Nova derileri taşıyor. Aferin Nova sana. Taşı bakayım. Şimdi bunu taşımanla birlikte biz ne kadar ayakkabı yapabileceğiz görelim. Tabi bunlar şimdi uyuyacağı için onu da göremeyeceğiz. En fazla derimiz geliyor. O da bir şeydir. Bak yemek yiyor. Nova da deri taşıyor. He, bu arada biz boş durmayalım tabii o, o gelirken. Şunların ekileceğini e, belirleyelim. Green Corp çok güzel. Bunu kopyalayalım. Too cold for snow sewing'miş. Kaç dereceymiş burası? Eksi beşmiş. Güzel. O zaman biz buraya soba koyalım. Bir şey fark edecek mi bakalım. Bir şey fark edecek mi bakalım. Bu ne kadar ısıtıyor. Fireplace yapmaya kalksak şömine, diğerleri soba yapacağız. İkisi de aynı sebeplerden. İşte bakalım şöyle. Ya biz e, en iyisi bu kadar tahtamız var, odunumuz var. Böyle ben uğraşmayayım. Sen bana bir şuradan ne kadar şey seksen doksan yüz tane bundan yap bakayım. Başka ne yapayım yani, çare kalmadı. Başka çaremiz kalmadı yani. Çalı çırpı da yok. Mecburen bunlardan yapacağız.
Şimdi şu sabah oldurtalım hızlıca. Bir odaya tıkıştık diye şikayet ediyor. Ya başınız kapalı, kupkuru odadasınız. Odanız sıcak. Hala vırvırlanıyorsunuz ya. Bunları da memnun etmek çok zor yani. Evet. Bunda ne varmış? Ya Rakka sen şu işi halledemiyorsun değil mi? O zaman hmm, Nova. Bu işi Nova yapıyormuş. Nova nerede? Tamam. Nova bize bu sorunumuzu inşallah giderecek. O da yemek yapmaya gidiyor. Rakka buraları sökmekle meşgul idi. Bitirdim onları. Böyle kısmı da sökülmek için şey yapalım, işaretleyelim. Rakka ne yapıyormuş? Rakka gözlem yapmaya gidiyor. İyi git gözle bakalım. O da bizim için önemli bir şey sonuçta. Ne vaziyetteymiş? Eh, neredeyse bitiyor. Peki biz e, şey yapabiliyor muyuz? En azından ayakkabı yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Da burada limit mi hiç? Ya sen deli misin kardeşim? Ben burada ölüyorum. Yani hayret bir şey ya. Git yap. Evet. Nova bizim hemen hemen bütün e, çalı çırpı ihtiyacımızı bitirdi.
Geç. Yok, bitirmemişler. Azaltmışlar öyle diyelim. Bak, gözlem yapmaya devam ediyor herhalde. Hmm. Aa, bak şeyimiz, balonumuz e, tamam olmuş. Çok güzel. Harika. Şimdi biz şurada bir şey bulunmuştu. Bakayım o var mı? Araştır değil. Onu istemiyorum. Explore diyor. Bakalım şöyle döndüğümüzde ne çıkmıyor önümüze? Halbuki var diye hatırlıyorum. İlginç. Hmm. Ne göndersek? Çeki göndersek olmaz. Bol yemek yapıyor. Rakı iş yapıyor. Nova ne yapıyor? Odun taşıyor. Bola'yı seçelim. Bola'yı seçelim. Bakalım Bola ne yapıyor şimdi? Hala yemek yapıyor. Bola yemek yapıyor ama bizim de yemeğimiz bayağı var yani. kırk ikiye yükseldi. O yüzden bir süre yemeksiz dayanabiliriz. Hem de ilk defa balon araştırma nasıl yapılıyor onu görmüş olacağız. Bakalım bu bölüm bitmeden sonucunu alabilecek miyiz merak ediyorum. Bize bak, gitti balona girdi yemek yiyor. Ha. Yemek yiye yiye göreve çıktı. İyi, afiyet olsun sana. Rakacığım dur ya, şu şey merak ediyorum. Hangisi? Neymiş kimseden şeyimiz? Neyin eksik senin? Ha, çalışır eksik. Nova bu çalışır olayını hallederse o zaman yapabileceğiz. Yine kar yağıyor bu arada. Artık kış geldi tabii yani. Hani çok bir şey yok. Saat on iki ve derece, sıfır derece sıcaklık var. Çocukların üstleri başları da eski.
Evet, şu anda Rakka'ya, Rakka nerede? Şey, şunu bitirsin Rakka. Evet. Tam ben oh çalı çırpı yeterli oldu demişken yeniden çalı çırpı eksikliği yaşıyoruz. Hadi Rakka biraz hızlan ya. Bölüm bitiyor, sen hala bir şey bitiremedin. Hı? Exploration çok güzel. Oval şekilli bir metal yapı görmüş. Hmm. Şu metin hiç etkilenmemiş. Evet. Hadi git bakayım sen oraya bir daha. Bu ne yaptı? Ha, geri geldi. Yaratıkla karşılaşmış. Hadi bunu yapsın. Ha, birini buldu galiba. Hadi bakayım. Kurtar onu, getir buraya. Yaşasın, bir adamımız daha oldu. İyi ki gönderdik ve araştırdık. Vincent diye biri geldi. Kaç yaşındaymış? Ne durumdaymış bakalım. Sağlıklı, güzel. Harika. Kıyafetleri de iyi. En azından. Yetenekleri yapı, tarım ve fiziksel. Güzel, güzel. Fena sayılmaz. kırk yedi yaşında idare eder. Bu arada Rakka şeyi buldu galiba. Bu da zaten bir şeyleri yapmaya gidiyor. Umarım benim dediğimi yapmaya gidiyordur. Evet, aynen öyle. Benim dediğimi yapmaya gidiyor. O yüzden ona dokunmuyoruz. Lot Blossom diye bir şey bulduk. Lütfen bu kıyafetle alakalı bir şey olsun. Hmm, sekiz günde de yetişiyormuş. Yaşasın. İşte eksik olan şeyimizi bulmuş olduk. Bu harika oldu. Bu tek kelimeyle harika oldu. Şurada da Ee, bundan ekelim. Niye bunu ektik ya işte, ekmedik mi? Buraya burada ektik. Buraya Green Corp. Buna da onu da ekmeye deneyelim. Bir saniye ya, çok ilginç. Ben burayı seçiyorum. Bundan tamam. Buraya Green Corp ekleyeceğim ki ben. Bundan ekleyeceğim. Niye inatla sen onu şey yapıyorsun ki? Şimdi böyle. Ay bir dakika. Hı, tamam. İnatla onu söylemeye devam ediyor. Bunu kopyalayabiliyor muymuşuz? Hmm, tamam, öyle kalsın. Vincent'in şeyi yokmuş. Evet, Vincent. Sana iş de bulmamız gerekecek. Sana kıyafet de bulmamız gerekecek. Bir dakika. Şey, silah da bulmamız gerekecek de. Bizim silahlar nerede acaba? Bölüm çok uzadı da unuturum diye. Evet. Böyle yapalım. Railgun Sniper verelim. Evet. Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Saat çok geçirdik zaten. Şimdi